Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Bana kolay gelsin.
Sağ olasın kızım. Çubuk salatalığından turşu, yaz turşusu kuracağım. Bugün aldım.
Yazın tüketmek için.
Çubuk, çubuktan getirdi adam. Allah razı olsun. yedi kilo, yedi ya da yedi buçuk kilo turşuluk. Bahçesinden topladı geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım güle güle yemek nasip etsin. Allah'ım misafirlerimizle yemek nasip etsin. Kaç senedir her, yani hep yalnız yedik. Yeni yeni başlıyoruz misafirlerle yemeye. Başka bir şey katmayacağım. Sade öyle aralarını biber falan katmayacağım. Bir acı biber katacağım sade. Ondan sonra da sirkesiydi, tuzuydu, suyuydu, bu kadarcık.
Hmm.
Çünkü sade vuracağım böyle. Hani karışık kuruyoruz ya arada. Domatesi, acuru. Onlar da sonra kışa karşı, onları da karşı, kışa karşı kuracağım.
O kışın daha iyi olur.
Bunu aslında ben sıra sıra dizmeyi şey diyorum da her zaman şöyle acelesine getiriyorum.
Yazın iyi oluyor böyle.
Hem de nasıl güzel oluyor. Gayet küçükleri, şuna bak şuna. Aa, hiç sofraya getirerek doğrama, şuna bak. Buyur, görüyor musun? Dişlerim de yeni takındım ya, biraz zorluyum dişlerden konuşamıyorum. Ne kadar kaç senedir, yirmi yirmi beş senedir diş, dişlerim takmam ama yine de yeni takındığın dişlerde bir acemilik çekiyorsun ya. Konuşman bile bir tuhaf oluyor.
Sarımsağı en son üstüne mi katacağım?
Yo, ekeceğim. Ekeceğim. Aralarını da ekeceğim kızım. Çok güzelmiş. Allah razı olsun. Dedim, su, turşuluk getirmeyeceğim abi dedim. Getirmedin mi dedim. Orada yarım çuval varmış. Yarım çuvaldan az aşağı. Al dedi, hepsini vereyim de dedi. Onu kişilere götürüyor yani sipariş üzerine. kırk lira dedi, otuz beşe aldım. Hiç normal tatlı biber bile koymayacağım bu az. Ha, tur, tur şeyini atıyorum, sarımsağını. Çok acı bizim sarımsağımız ya. Yazda normal. Ana, bismillah. Allah'ım iyi günlerde yemeği nasip et Cenab-ı Allah'ım.
Amin.
Çoluğumuzuna, çocuğumuzuna, misafirlerimizine. Gayrı bundan sonra salata bulamadığın yere yemeğin yanına turşu çıkarırsın.
Şöyle birini ayırayım mı kızım? Belki ufak bir kavanoza koyuverin. İrilerini pek etmiyorum yani. İçi bile boşanıyor ya, onun için içi yani boşandığı için gayet inceler bak. Ha, hakiki turşuluk. Hatta buna sıfır diyorlar şunlara. Şunlara sıfır diyorlar bak. Güzel gösteriyor değil mi? Hı. Ha.
İnce ince.
Hı hı. Bunlara sıfır diye geçiyor. Şu biberler var. Ana bak. Bunu aldım. Cin biberi almadım. Cin biberi yok zaten. Bunu getirmiş. Bunun da yani iki tane kasam bile fazla olur diyorlar. Zehir gibiymiş, zehir, zehir. Yaz gününde de pek acı yenmiyor. Yani kışın olsa yenir de. Ana, yıkadım. Kavanozları yıkadım. Salatalığı üst suyuna yıkadım. Bir de süzgece çeşmenin altına tuttum. Sabah beri bunlar suyun içinde kızım. Salatalık. Özene özene dolduracağım şöyle.
Sıra sıra.
En sağlıklısı camamış. Bidondan iyiymiş cam. Geçen dere boyunda kırk liradan aşağı vermedi adam. kırk lira. Bu da kırk lira dedi de hani devamlı alışveriş ettiğimizde Allah razı olsun. Devamlı üç yüz liraya düşürmüyoruz aşağı. Bir gün geliyor, bir gün gelmiyor adam. Bu on beş yüz elli lira para verdi. beş lira eksik beş yüz liradan. beş yüz elli değil.
Kapınıza kadar geliyor.
Kapımıza kadar geliyor. Çubuktan geliyor. Allah razı olsun. Bahçesinden topluyor. Bir gün topluyor. Ertesi gün aşırı geliyor. Bir gün geliyor, bir gün gelmiyor. Üç kavanoz dolduracak galiba kızım.
Şöyle biraz irilerini ayıralım da belki ne kadar ufacık olursa o kadar güzel oluyor.
Ha.
İrilerini önce yiyoruz.
Şu sarımsağı.
Ver. Hı.
Şimdi kaç kilo turşu olacak?
Bu sekiz kilodan işte iki yüz gram kadar eksik. Sarımsağı filan sekiz kilo. İnşallah dolduracak. Hiç öyle abura cabura gerek yok yani. Ben büyük bir bidonda şey, şeylik kuracağım. Eylül'ün on beşine doğru daha çoğalık, çok geldi geride. on kilo daha alacağım bundan salatalık. Bir bidona tıkacağım, tamam işte bitti. Öyle başka turşuya pek kulağı asma. Bir de kışın ilahna. En iyisi lahana aslında. Bunu alayım şöyle. Ufacıkları ikisi ufacık olsun. Biraz daha küçücük olsun. Oldu mu? Güzel gösteriyor mu?
Evet.
Ay biz buna ne unuttuk biliyor musun? En güzeli bunun makyaj yapacaktık biz buna. dört beş tane salça biber alacaktık. Ortadan kesecektik. Şöyle süs gibi kenarlarını koyacaktık. Edemedik işte. O akıllı düşünemiyoruz. Benim akıl her zaman sonra geliyor. Önce gelmiyor. Babam mı? Ha.
Somonun.
Ha buna katmadık şeyi. Bir tas e, az mı gelir? Şunda. Yeter mi?
Yetmez atarsın.
Ha. Bir daha kurarsam turşuyu o biberden almayınca kurmayacağım.
Salça biber.
Salça biberi çok güzel gösteriyor. Geçen sene size kuru verdim de kızım. Gittik şu şuradan kaç lira verdiydik bir salça. E aman üç biber miydi, dört biber mi aldı? O kadar güzel duruyor kenarlarını aşağı.
Tam da dek geldi ya. Allah'ım ya Rabbi. Vallahi tam da dek geldi. Bu inecek değil aşağı gayrı inmez. Aralarına kattım şey. Birkaç tane daha mı şey etsek? Zaten bu yumuşayınca bu kara gün oluyor bu. Hı. Getir bakayım. Az bir şey. Durdurdun mu? Onu da söyleyeyim yani. Düş dökme, tamam mı? Bunlar da koyacağım. Zarar gelmez.
Buzdolabından.
Ha, buzdolabından, derin dondurucudan soğulmadan koyuyoruz böyle işte derin dondurucuya. Ondan sonra da taze gibi oluyor kokusu. Acısı da oluyor taze gibi. Tamam. Biri çöpçüyle gitti. Hı.
Üçer dörder tane.
Ne?
Üçer dörder tane.
Yok, içeri yeter. Koyamam başka. Vallahi cesaret, cesaret edemiyorum.
Acı çünkü.
Hı. Kır, kırayım mı ya bir yerinden? Acısı çıkmasa ya. Elimden de korkuyor. Demin hapşurttu beni kızım. Vallahi hapşurttu. Kaderine. Bütün koymayacağım, bütün. Tamam. Beşer parça koydum.
Kaya tuzu mu?
Kaya tuzu. Turşu tuzu yani ha. Peyda oluyor değil mi? Tuzlusu değil, acılı yen, yenir, tuzlu yenmez.
Yeter.
Yeter be ama. Tamam.
Öbüründen koysana.
At şunu gitsin ya. Öbürünü mü koyacağım? Evvela onu bitireyim değil mi?
Bir, iki, üç, üç. Bunu da atalım. Bu, buna bir şey koyulmaz. Şunu al. Üç oldu değil mi? Dört,
Üzüm sirkesi.
dört, beş. Zaten şey bu. İyi kaliteli dedi. Baksana dışına bak. Şunu da kapat. Bir de, ha şurada mı? Sık hadi ağzını.
Kapatmıyor. Lan hep döküldü.
Turşuyu gitsin şey, şundan. Suyu da ölçmeyeceğim yani, kusura bakma. Ay ay. Bu bir bidonu çeker bu. Çekmese korum. Geçenden turşu suyu var şurada. İster onu da getir. Orada mı?
Şunu acaba.
Aşağıda değil mi? Bak hele aşağıya bak.
Tam buldu.
Atar kızım. Onu da koyalım.
Hepsini.
Şeker gibi geliyor bana bu.
Hepsini mi?
Bu hepsini koy. Artarsa yine ben ona geri koyarım. Üstlerine bir de dereotu olaydı bir tutam şey. Dereotu da getirmemiş bu sefer. Dereotu getirmemiş de zaten şey getiriyordu, maydanoz getiriyordu.
İşte sevmem.
Ne güzel gösteriyor. Şöyle diyorum, dört beş biber alaydım da şuralara doğru makyaj yapar gibi koyaydım. Ha, şu cezveyi ver. Ya sürahiye koyayım getir. Sürahi ver yukarıdan, sürahi bırak orada. Bırak bırak. Suru, pembe sürahi var ya kızım. Ha işte onu ver.
Tas.
Hı.
Zürafi.
Ne zaman sürer?
Ha işte. Ne?
Sürahi.
Ne zaman sürer?
E, sürahi diyorum ben ona. E, tas mı değil, ne değil. Yarım kilo da sirke vardı değil mi?
Az gelir bu su.
Gelmez.
Vallahi az gelir.
Gelmez.
Dökülen de buna dökülsün. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. Güzel olsun inşallah. Bir sene üç bidon, beş kiloluk su kabına üç bidon turşu kurdum üçüne. Birisi iyi çıktı dedi, ikisi, ikisi iyi çıktı dedi, birisi olmamış dedi. Aynı suyu kullandım. Hı. Dur. İçine gitme. Hı, gitti mi? Tuzu ikisinin de aynı olsun değil mi ayarı? Bana bir sürahi su vereceğiniz maalesef ya.
Bir de soğuk su alalım mı?
Bir de vermezseniz iki verebilirsiniz. O değil, o değil kızım. Şu şey sudan. Ilık sudan.
Pardon.
Ondan değil. Aha bundan. Elimde aynı kızım. Elimde aynı. Dur, doldurmayın. Tuzsuz olmaz değil mi? Dibine tuzsuzluk kaldı ya.
Yok bir şey olmaz.
Dibi tuzu zayi olmasın diye koyuyorum yani ha. Dibinde erimedi tam ya. Güzel oldu. Kocaman su arttı. Ondan dökebilirim.
Tamam, bitti.
Dökebilirim. Yok dökmem ben onu. Şuna, şuna koyarım.
Tamam.
Bunlar da kabarmasın yukarı diye koyuyoruz kızım.
Hazır turşularda da öyle oluyor ya.
Aha. Hazır turşularda da böyle oluyor da. Bunların üstüne azar azar bir de dereotu koyarız.
Sonra da
Bunda aa, bunun şeye gitmiş.
Olsun.
Yoksa altına poşet mi koysam ki?
Şey olur. Buzdolabı poşeti.
Buzdolabı poşeti ha.
Buzdolabı poşeti.
Çünkü buradan hava çıkmaması lazım.
ona koymadı.
Aslında havasını almak lazımmış aslında.
Hı.
Ha, ona ona kabarmaması için bir şey
E?
Aslında
koymadım.
E?
En baştakine bir şey koymadım.
Ne koymadık?
Şu kabarmaması.
Onu, ondan yok. Ondan yok işte, laylon koyacağım ona da.
He, tamam.
Laylon koyacağım.
Bekle o zaman.
Ha, kabarma basıyorsun mu dedin? Ona da ben şey koyuvereyim kızım. Dur.
yırtalım mı?
Ne koyacağım?
Ona da o şeyden koyamadım, plastik koyamadım ya. Ben de şunları koyarım.
Maydanoz.
Maydanoz koyuverim. Dereotu da elime geçerse dereotu koyarım yani. Hem havasını almış olurum bir daha yani yarın birisi gün hem de dereotu koyarım.
Tamam, bitti.
Bunun birisine yok değil mi şimdi?
En baştakine yok.
Hı.
Şundan şundan.
He.
Hı hı.
Ha. Bu da güzel bir şey yani. Yok. Bundan da birine yok. Şundan yok, ona da yok. Getir bakayım.
Geçerse
Öyle mi geçirdiğim?
üstüne kapak kapanacak nasıl olsa.
Ben kapayı vereceğiz zaten.
Ha, fazla sıkmaya gerek yok.
Tamam. Bir de şuna getir o laylonu hele. Bunun da burası yok ya, onun için korkuyorum. Hele dur şu suyu da harcayayım ya.
Kapattın mı?
Ver, ver kızım. Buzdolabı poşeti ha.
Üstüne koy, üstüne.
Ne?
Üstüne koy.
Niye fark etmez ki?
Hı. Aa, bunun da burayı yırtık.
O da istiyor.
Ona da istiyor bir tane.
Bir tane sağlam çıkmadı.
Ya da bunu kesivereyim bırak ya da.
Öyle mi ki? Bu istemez aslında. Bunun kapağı var nasıl olsa. Bu istemez.
Öbürüne yapacaktın ya.
Buna mı? Ha, buna yapacaktım değil mi? Kapıya bak gitti. Vallahi üstünde, üstünde yapayım mı? Şöyle koyayım.
Hava alması.
E?
Hava almaması için.
Şöyle öyle. Hı.
Konuşmanı yap git.
Allah'ım.
Bu da yaz turşusu işte.
Allah'ım güle güle yemek nasip etsin Cenab-ı Allah'ım. Çok güzel oldu.
Ellerine sağlık.
Heh. Yemeden güzel oldu diyorum. Yedikten sonra aslında not verilir bunlara da. Hı. Tamam. Hı. Ay.
Ne zamana olur?
Ne zaman olur bu? on beş günde döner yavrum be. Sararır.
On beş gün olur.
on beş güne kalmaz bilen de tam olsun dersen on beş gün.
Hı.
Güle güle yemek nasip olsun etsin Cenab-ı Allah'ım. Misafirlerimizle, gelen gidenimizle, çoluğumuzla, çocuğumuzla yemek nasip etsin.
Hı. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun kızım.